Hiç düşündünüz mü, gölgemiz geçtiğimiz doğal ortamların anılarını taşısaydı ne olurdu? Bir ormandan yürüyüp geçtiğimizde, gölgemiz yaprakların hışırtısını, toprağın nemli toprağın kokusunu ve rüzgarın serinliğini içinde saklardı. Belki bir gün şehirde yürürken, gölgemiz aniden bir dere kenarının huzurunu, kuş cıvıltılarını fısıldardı kulağımıza. Böyle bir durumda, gölgelerimiz sadece ışığın oyunları olmaktan çıkıp, geçmişin sessiz anlatıcıları haline gelirdi. Gölgeniz parkta geçirdiğiniz bir sabahı, bir dağ yolculuğunun heyecanını ya da bir çayırda hissettiğiniz özgürlüğü hatırlatırdı. Belki de her gölge, ardında bıraktığı doğal dünyanın izlerini biriktirerek, insanlara çevreye dair yeni bir farkındalık kazandırırdı. Bu sayede her adımda doğayla yeniden bağ kurar, unutulan güzellikleri hatırlardık. Gölgemizin taşıdığı anılar bize geçmişin değerini ve doğanın hassas dengesini daha derinden hissettirirdi. Peki, sizce gölgeniz hangi anıyı fısıldardı? Belki de gölgeniz, doğanın sessiz dilini anlamamızı sağlayacak bir köprü olurdu. Böyle bir dünyada, her adımda doğanın ritmini daha yakından hisseder, onunla uyum içinde yaşamayı öğrenirdik.